Bunlarla beraber tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? 15.000 kupa olmaya çalışıyoruz yine tekrardan.
Have much fear, Mortis is here. Power Fang.
Ali yeni kulüp kurmuş. Dur. Ben gidiyorum. Çık diyelim. Ve Ali'nin yanına
Fear the Fang.
Ali Toma 753.
Too pretty for pain.
Bir dakika, ben kulüpte kaçıncıyım? Arkadaşlar buna bakmadan ben 15. Neyse arkadaşlar, ben kulüpten maalesef çıktım. Bunlar nerede? Onlar efsanelerle başkan. Oo.
Can I kick it?
Arkadaşlar şimdi
You are stuck with me.
ben bugün kol kasacağım diye söz vermiştim.
This is too here I come.
Yani hem siz hem kol kasacağım. Öyle bir video.
Oh, you got fat!
Ali görür. Ben gidiyorum. Oldu 296.
You better believe it. <laughs>
Arkadaşlar ben TDS e-spor diye bir kulübe geldim. Arkadaşlar kimse gelmiyor gerçekten. Hani biri gelse gerçekten bayağı bir kişi gelse ben kulüpten çıkmazdım. İlk arkadaşlarım kulübe gittim, Yusuf Ataylar'ın.
Watch out, here I come. Time for trouble.
Yani sonra bir baktım Ali kulübe, yani kulübe Ali dağıtmasa zaten gidecektim de. Ben niye gitmedim arkadaşlar? Kimse aktif değil. Ne bileyim. O yüzden girmedim, yoksa yani girecektim. Oo, aha bu öldü.
Time for trouble.
Sen bir oradan çık. Of. Hayır. Oğlum niye öldün ya?
Time for trouble.
Bu kim ya? Dayı. Herkes niye bana istek atıyor?
<laughs> It's time for some action.
Arkadaşlar hatta lan biz niye kol kasıyoruz? 15 bin kupa oluyoruz demedik mi ya? O yüzden dedim ben yine. Diyorum. Ne yapıyorum? Ali ne yapıyor? Of, Ali babası
The heat is on!
gel.
Gel. Lan. Şuraya yok dedi. Bakın var 759 mu? Ya benim ne oldu? Çıkma. Ya ben
Fear the Fang.
lan. Nareli kim? Ali. Ne yaptın oğlum? Kim Ali kime açmıştı? Ha, tamam. Şimdi bakalım Ali geliyor mu? Ben geliyor mu gelmiyor mu? Ali gel kanka. Tamam. Arkadaşlar bu arada Ali kanalına da abone olmayı unutmayın.
It's time for some action.
Arkadaşlar benim kanalda şuradan gelip abone olursanız siz kralsınız. Arkadaşlar şimdi Starbucks deneyeceğim için şey mi girsem, Ali bir şey demiyor o yüzden. Hatta ben kit yok ya. Kit olmaz ki. Şöyle girelim ya. Hiç. Brock'la üçlenelim ama. Hadi gir tamam. Bir haritaya bakalım. Daha aktif bir kulübe girmek ister misin? Hayır. Teşekkürler. Ali KS Espor diye bir kulübe girmiş lan. Bilmiyorum ama. Aa bakın benim tercihim KGS Espor. Ama bizim kulüp kaçta? Bir dakika. Bu maçtan sonra arkadaşlar bakacağım. Bu maçtan sonra hemen bakayım da ben merak ettim lan. Ali başına mı? Yok. Ali başına girmemiş ya. Ali çünkü e-spor şeyine gireceğim değil mi? Şu anın altın olmadığı için yapabilirim. Yani bazen öyle oluyor. Ben altınım olursa. Aa, bizim takımdan zannettim lan. Oğlum ben bunu direkt zannettim ya.
Let's go get him.
Gerçek oyuncu zannettim. Gelsin ben. Şu an aksesuarı tam hemen basılı tutuyorum. Tam arkadaşlar. Line. Oh. Hayır. Hayır. Oha ölmedi bizimki. Yes. Tamam. Tamam. Atın atın. Hadi. Tamam.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın ne olur.
Let's do this.
Arkadaşlar sayenizde 23 abone oldum. Cansınız varsınız. Eyvallah. Çok kaşındınız. Evlat. Ah. Hadi be. Oraya sıksam. Bekle. Benim çok iyi bir taktiğim var.
Let's go get him.
Gel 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 gel. Bunun açmayacağım. Hop yanını açacağım. Oğlum. Hadi ya oğlum bir şeyler yapın. Bakın arkadaşlar bu arada 20 bin yani 1000 aboneye ulaştım. Yani ay <laughs> 100 aboneye ulaştım mı? Biliyorsunuz kaç kere dedim bilmiyorum ama özür dilerim. Şarkı yazacağım arkadaşlar. Yani şarkı yazdım arkadaşlar. Ali de bana tabii ki. Var ya dayı dayı. Bir tane daha vurayım. Ya oğlum ya. Aha hadi hadi lan adamsın sen. Onu atarsan adamsın. Bana ne? Atamadım onu gerçekten. Aa ya senin oynayışını. Daha ne diyeyim ben? Adam onu atamayan insan Brawl Stars'ı bıraksın. Abi şut tuşu var. Şut tuşuna bassana. En azından kazanacağız ama oldu. Bu gitti. Uhu. Yes. Güzel oldu ha. Yes. Hemen öyle bir şey yazmış mı? Yok. Tamam arkadaşlar. Bu arada Ali canlı yayın mı yapıyor bilmiyorum. Bakarız ona da. Fatih kim lan? Ha, dur. Arkadaşlar bu arada 15.000 kupa olduğu zaman bunu yani şu an hedefim 14.000 ama genel hedefim 15. Yani yine güvenemeyeceğim göre. Yani 20.000 olması için arkadaşlar saat gece bayağı bir kasmamız lazım arkadaşlar. Bu arada ben videoyu kapattıktan sonra kasmaya başlayacağım, yani bayağı bir kasacağım. Ama ben çift hesaplaşmaya gireceğim yani savaş topu değil. Savaş topu biliyorsunuz ben sevdiğim oyun modlarından ne bileyim. Pek sevmiyorum. Oo ölmeyelim lan. Ölmeyelim dedik var ya. Şom ağzımı açtık yine ya. Dur dur.
Let's do this.
Onun biri tamam bizim Bak. Sen onu alsana. Hop lan ben nereye attım ya? Arkadaşlar bu arada çok lokomotif olmadığı için telefon.
Let's do this.
Onu öldürür. Oha. Ama harbiden oha. Bu arada ben koyacağım. Koydum. Aha. Koş Kemal. Salak. Abi al şunu. Tamam. Oğlum at şunu. Abi. Abi benim takıma mesela ajan mı gönderiyor ya? Çıldıracağım ha. Aa, yürü git. Tam da ultiyi bastık ya. Bekle bir combo gelsin ya. Hem Ali'den öğrendiğim hem de kendim zaten Hayra'dan öğrenmiştim. Aa, oha adam öyle. Oğlum ya. Adam gibi oyna oğlum. Sen bulsun dalsana. Ama bu mal lan. Zaten benim takıma gelenlerin birçoğu mal. Yani bunu açıkça söyleyeyim. Abi bir gidin ama ya. Adam bir atlıyor 2000 vuruyor ya. Ben 5 vuruyorum 2000 vuruyorum. Tövbe estağfurullah. 5 tane 10 tane vursam anca 2000 vuruyorum. Gel lan. Bir ultim de olsun var ya. Nasıl yapayım? Aa, tam da var ya. Ha. Bizim mum. Oğlum bizim mum valla. Oğlum hayatımda böyle bir oyuncu gerçekten hayatımda arkadaşlar 2000 defa görmüşümdür en fazla. Ya şuna bak ya, şuna bak ya. Şuna bak ya. Bak kaça kaç oynadım bakın. Arkadaşlar 3'e 8 oynadım. Buna bak. Abi sen bir daha. Sen bir daha gelme.
Let's go get him.
Oğlum harbi mal lan bu.
My foot, your face, it's on.
Abi var ya. Biz arkadaşlar çift hesaplaşmadan gidelim. Biz yoksa batacağız böyle gidişle. Bak ben kitimi seçerim abi. Otururum. Arkadaşlar bu arada artık serilere başlayacağız. Başladıktan sonra çok güzel içerikler sizinle beraber olacak arkadaşlar. Sakın kaçırmayın.
Yani bunu benim için sal, ben kaçıyorum. Benim kaçmam lazım. Ve buraya gelmem lazım. Tamam. Onu almayalım. Kutu toplasak yeter zaten. Şu an kaçalım. Ama şimdi agam siz kaşındınız. Hop bu gitti. Aa, bu da gitti.
Did I smell tuna?
Hop merhaba. Aa, bir tane daha. Abi çok iyiydi var ya. 17 bin vurmuşum. Çüş. İyi vurmuşuz.
Have waited all my 9 lives for this moment.
İyi kardeşimiz de iyi kutu topladı. İyi oynadı. Arkadaşlar bu arada size bir haberden daha bahsedeceğim. Arkadaşlar bakın. Size Brawl Stars'ın bir hilesinden göstereceğim. Yani birçoğunuz biliyordur ama arkadaşlar bakın. Ben akşam yani bu bazen de olmayabilir.
Really come to this?
Ama arkadaşlar bende oldu.
Did I smell tuna?
Ben saat gece yani yaz tatilinde oldu. Arkadaşlar bakın. Ben
Oh, did I smell tuna?
abi var ya yemin ederim ki oğlum bütün ekran full siyah. Arkadaşlar oyuna girdim. Oyundaki her şey siyah.
Did I smell tuna?
Karakterler.
Crying cat.
Birçoğunuz başa geldi. Arkadaşlar sonra Brawl Stars'tan çıkmanı öneriyorum diye bir yayın geldi.
Something smells fishy.
Ben de hayır'a bak. Ben de iptal ete bastım.
Oh, did I smell tuna?
Lan arkadaşlar şu an telefonun ekranı simsiyah olmuştu. Ben de diyorum oğlum babamın telefon mu bozuldu? Ne oldu bende? Ben bunu atlayacağım artık. Yeter abi. Kaşınıyor ama dayı.
Oh, did I smell tuna?
<coughs> Bak. Aa, sakın bir tane daha vurma. Öldürür beni çünkü. Ha, ben gidiyorum ya.
Oh, did I smell tuna?
Şu Dynamite'a kondum mu? Oy bu Dynamite'a iyi konduk. Oha!
Oh, did I smell tuna?
Peki. Çüş desem çüş değil yani. Hop! Aa. Koçum sen beni. O. Abi. Abi. Abi kralsın sen abi.
Oh, did I smell tuna?
Abi sen kralsın abi. Tamam abi. Abim sen kralsın da. Aa nasıl kaçayım? Abi sen kralsın tamam abi. Herkes kral, herkes kral. Ben gideceğim ya.
Rocket field awesomeness.
Yok.
You aren't around, are you?
Dayı ben gidiyorum Tamam gidiyorum hadi. Gidiyorum. Hiç uğraşmayın lan.
To the internet.
Adam 21 yük olmuş. Tek atar vallahi. Şimdi bakalım.
Sorry, got caught up in the moment.
Arkadaşlar bu arada neden hala
Así me gusta.
Malatya Spor başlamış. Buyurun falan payı açmış onu.
Fear the Fang.
Arkadaşlar şimdi benim yani bakın bir tane daha onu anlatacağım ama bu sefer komik. Arkadaşlar bakın ben şimdi Brawl Stars'a girdim. Lan niye açılmıyor? Brawl Stars'a girdim arkadaşlar. Oğlum var ya yemin ederim karakterler vuramıyor. Yani 2-3 maç çıktı. Bu arada gir çık yaptım daha kötü oldu. Hareket edemiyorum, vuramıyorum da. Abi bakın normalde bakın maça girdim mi her şey oluyor. Maça girmedim mi hiçbir şey olmuyor yemin ederim.
Oh, did I smell tuna?
Oo ben
You are
hop selamun aleyküm. Aga sen öleceksin şimdi haberin olsun. Oha.
Oh, did I smell tuna?
Ben Meg Piper'dan ayrılıyor. Kucağıma düştün oğlum. Aa çabuk kaç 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 kaç. Ha onu da öldüm ben. Adamsın. Ben de. Hop. Merhaba Edgar. Aha. Edgar gel işte.
Did I smell tuna?
Bom bom. Helal. Tamam bence gelmeyin yani. Hiç uğraşma.
I'm awesome.
Let's go. Arkadaşlar biraz da hastayım, özür dilerim. Kusura bakmayın. Yani 2-3 gündür. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar artık like'lara başlayalım.
Did I smell tuna? Oh,
Like atın. Arkadaşlar bir videoya abone olup like atarsanız bir de tümünü işaretlerseniz abone olduktan sonra bizim ailedensiniz kral. Hemen biz.
Oh, did I smell tuna?
Oo.
Claws are out.
Hop merhaba Mortis. Adam iyi tuttuk ha. Ben bir ultim de olsun herkese dalacağım.
Oh, did I smell tuna?
Dur. Bu Leon kaşındı. Bu Leon harbi. Abi Leon sıkıntı. Rico'yu bilmiyorum ama. Öyle bekle bekle dalacağım bekle. Ya biraz bekle. Aha. Kucağıma düştün oğlum.
Oh, did I smell tuna?
Arkadaşlar. Ne?
Tamam atmayınca ben gıcık oluyorum. Aha. O Mortis'i öldür. İyi lan, bir tane daha vursana. Abi tamam.
Did I spell tuna?
Oğlum sana hayırdır?
Crying catfish.
Oğlum bu 618 vuruyor. Hayırdır?
Oh, did I spell tuna?
Bu Jesse yedi. Tamam, ben buna aldım. Hoppa.
Business.
Allah. Hop.
You are stuck with me.
Geldim paşam. Ölüyordum lan.
Oh, did I spell tuna?
Ya oğlum biz bunu alalım. Ana. Spike gel aga sen de. Çok uğraştırma beni. Abisi beni çok uğraştırma ama. Niye uğraştırdın ki? Arkadaşlar bu arada kötü bugün bakalım kaçta kapattım. Sonra da arkadaşlar 15.000 kupa olduktan sonra artık koltuğu 1000 kupa yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bakın. Eğer
Oh, did I smell tuna? Oh, did I smell tuna?
bizim takipçilerden varsa arkadaşlar yoruma yazsın. Ben onu arkadaş eklerim. Arkadaşlar bir de abone olanlardan arkadaşlar bu yoruma şey yazın.
Did I smell tuna?
Abi abone olup like attım ve tümü işaretledim derseniz size arkadaş ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen size arkadaş ekleyeceğim.
Oh, did I smell tuna?
Tabi adınızda yazmayı unutmayın. Yoksa nasıl arkadaş ekleyeceğim? Zaten öyle değil mi? Kenji'nin arkadaşı olmak değil mi? Ha, doğru. Ben bu Kenji işinden tamam, bu gitti.
Oh, did I smell tuna?
Aga Spike'ı öldürsün. Spike'ı öldüremezseydin gerçekten şapalığa koyacaktım. Allah şapalığa koyacağım geliyor.
Oh, did I smell tuna?
Hop kucağıma düştü. Ama Griff öldürdü. <laughs> Aa, minik çip çip varmış lan.
Did I smell tuna?
Abisi 3000 vuruyorum. 3900 vuruyorum. Hayırdır? Ya çık.
Friends forever.
Çok iyi dalmadım ya.
Arkadaşlar bu arada Kit'i ilk 1000 kupaya çıkartacağım. Sonra Colt çıkartacağım. Niye dersiniz arkadaşlar? Colt arkadaşlar oynaması gerçekten yetenek gerektiren bir karakter. Yani arkadaşlar ben hava atmıyorum. Ben yetenekliyim diye falan. Arkadaşlar o yüzden gerçekten oynaması zor. Hem yüksek kupalarda oynuyorsanız internetiniz çok kesiliyorsa
Cats out of the bag. Oh,
bu oluyor. Ama Kit oynaması biraz daha kolay değil. Yetenek yani yetenek istiyor mu? Az çok. Çok istiyor mu? O arkadaşımız bizi dolaştırıyor. Aa, bunu öldüreyim hadi kaçayım. Oo, vallahi tutuyordu Allah çarpsın. Ben ama Max kaşınıyorum harbi. Bir Frank'ten aha paçamdan tuttum billahi.
Oh, did I smell tuna?
Ehe vay. O Lily mi?
Love.
O Lily hayırdır ya. Abi siz ne kaşındın?
I smell tuna?
Ben şu an onlara dalamam. Aslında dalarım. Hop. Ama Max olmazsa. Ooo. İki kişiyi tek aldım lan.
Smell tuna?
Aha. 3. Hop.
You are
Aa, dur, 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 kötü oldu.
Something smells fishy. Claws are out.
Aa, gördü ya. Oğlum bütün yük gitti ya. Daha buna kazanmamız %99 falan. Birazdan Lily de ultiyi atar. Hop. Bay bay oluruz. Öldük. Adam da şimdi ulti doldu. Keşke ölmeseydim ya. Arkadaşlar biraz daha derken kaç dakika olmuş bakayım. 23 dakika olmuş. Bir 30-35 dakika oldu mu kapatalım videoyu.
Oh, did I smell tuna? Open for business.
Abi bak burada biri var kaçıyor. Abi zaten burada hep biri oluyor. Alışkınız artık. Sakın beni öldürme.
Oh,
O yükü ben almam. O yükü al. O yükü al. Hop, yoluma düşemedim. Aa! Ya var ya. Ben kaçıyorum. Meksik. Uhu.
Got caught up in the moment.
Hayır çüş. Oğlum. Ne aktif lan? Bak. 1, 2, 5, 10, kaç kişi? 3 kişi girdi de bizim arkadaşlar kimler var? Oğlum herkes aktif lan.
Ali gel diyeyim. Ali gel istemiyorsan söyle aga. Tamam. Arkadaşlar bu arada bir de arkadaşlar ben bir tane video daha çekeceğim. Elmas olma videosu o da. Nasıl olacaksak. Bir zahmet oluruz ya. Oğlum bu elini burnunu kim ya?
You are Stardust!
Oğlum herkes yok. 9. Aa. Oha 47 karakter. Ne? Oğlum adamın nasıl 47?
Watch out, here I come.
Arkadaşlar burada 2024 diyor. Ama ben 2020'de başladım.
Time for trouble.
Lan. Aga bak.
It's time for some action.
Oğlum Ali ben de önce başladım. Arkadaşlar bu arada ben 2000 yani ben Brawl Stars'ı tam oynamaya yani hesabımı 2020'de açtım. Ama oynamaya 2022'de başladım. Yani arkadaşlar ben yani Laz Ali'den Laz Ali'den öğrendim. Laz Ali abi selamlar olsun sana. Laz Ali abi videosundan gördüm Brawl Stars. Bu oyunda Yurkan abi Laz Ali abi çok güzel oynuyor karakterler. Ben Ali'den başladım. Yani arkadaşlar düşünün ben 1000 kupayken Ali 5000 kupaydı. Yok. Ben 1000 kupayken Ali 10 11 kupaydı aynen. Oğlum ya.
Sorry. Oh, did I smell tuna?
Hop, hop, hop. Hepsini bize bak. Aga. Bak onu da al. Tamam. Oy çok iyi bak. Aga. Uuu bak ya. Bak. Abi en gıcık olduğum şey ya. Ben bu 8'de de alacağım. Bak yürü git. Abicim bak. Canın çok mok ama benim de vuruşum çok. Selamun aleyküm. Ya oğlum. Ya oğlum Frank dalsana. Kit seni öldüremez. Hadi vur vur vur. Oğlum bir tane daha vur lan. Gel vur vur oğlum.
Let's get physical.
Bu niye çok korkuyor?
Did I smell tuna?
Hani ben de şu an Dur. Bombayı bana koyma. Vallahi abicim sen kaşındın, ben bilmem. Vallahi sen kaşındın. Oha! Adam kaç vurdu lan az önce? En azından bir hayrımız olsun.
Thrilled to be here. Really.
Ali de rahatsız etmeden nasıl yapacağız?
All right, you'll get a kick out of this.
Arkadaşlar ben yani bugün bir yani tahminen bayağı bir kasarsam 13.500 ya da 13.700 kupa olurum diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada Ali'nin kanalına da abone olun. Video başladıktan sonra söylemiştim. Arkadaşlar neden? Ali'yi ben 100 abone yapmaya çalışıyorum ondan.
Did I smell tuna?
Abi büyük için ben savaşmam ya. Büyük için savaşmam. Oğlum büyük alacağız sonuçta. Oğlum ona kaptırdın ya.
I'm a cat.
Senin...
Oh, did I smell tuna?
Lan. Abi böyle birisinin ultisi olduğu zaman kafamı kıracağım şimdi var ya. Neyse arkadaşlar bu maç bitsin. Videoyu bitirelim. Videoyu bitirelim artık.
Cat's out of the bag.
Aa, Ali çıkmış lan. Garip. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.